İsmim Mehmet Kaymakçıoğlu. Derbetliyim. Derbet'te ikamet ediyorum. Kışın Derbet'te kalıyoruz. Yazın yaylaya çıkıyoruz burada. Büyük ihtimalle bu yıl yazın da kışın da yaylada kalacağız. Hayvanlar münasebetiyle. Şu anda bulunduğumuz yer Alişar bölgesi Çiğdemdere mevkii. Burası Çiğdemdere mevki olarak geçiyor. Koronga kaba yem bitkisi. Yani son zamanlarda bölgemizde revaçta olan bir bitki. Bunda da Büyükşehir Belediyesi'nin, Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı'nın, oradaki çalışan personelin gerçekten çok büyük emekleri var. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Koronga dekarda yaş olarak 1000-1500 ton verim veriyor. Yaş ot olarak. Protein değeri çok yüksek. 20-25 proteine sahip. Bunun kurusunun %36'lara varan bir protein değeri var. Yani onu da yem olarak kullandın mı? Mesela kışın kaba yem olarak ver. Normal yemi de ver. Önce korungayı yiyor hayvan. Yani o kadar protein değeri yüksek bir bitki. Maliyeti düşük. Mesela ekerke bir taban gübresi atıyorsun, bir daha gübreye ihtiyaç duymuyor. Yani 5-6 yıl gidiyor. Böyle olunca da maliyet düşüyor. Çiftçinin de aradığı yani maliyet düşük olsun da nasıl olursa olsun. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir bitki. Ben kullanıyorum. Yani hayvancılık yapanlara da kaba yemde özellikle korungayı tavsiye ederim. Bir sefer ekiyorsun, 5-6 yıl biçiyorsun. Mesela ilk biçimde şey yapıyorsun. Yağış olursa ikinci biçimde yaparsın. Sularsan yine yaparsın. Ama biz kıraçta ekiyoruz. Yani sulanmayan tarlalarda ekiyoruz. Bizim için avantajlı geliyor. Çünkü mesela şimdi samanın kilosu 2 lira. Yani korungayı kıraçta değerlendirmiş oluyoruz. Kıraç tarlalarda bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Buğdaya kaldırsak bizim burada dönümünden alacağımız 350 kilo. İyi çıksa o da. Yani yağışlı giderse havalar. Ama korungada öyle bir şey yok. Masraf yok yani. Ona ilacını atıyorsun, gübresini atıyorsun. Ama korungaya sadece bir ekerke taban gübresini kullanıyorsun. Onun haricinde gübreye gerek duymuyor.
Belediyeye başvurduk. Yani Büyükşehir Belediyesi bizim Derbent Belediyesi'ne şey yapmış. Başvurduk. Yani istediğimiz tohumu aldık. Çok cüzi miktarda bir ödeme yaptık. Gerçekten Büyükşehir Belediyesi'nin yani bizi korungayla tanıştırdı. Yani pahalı olsaydı biz bunu ekmezdik. Yoncayla kıyaslayalım. Mesela yonca yaş ver, hayvanın karnını şişirir, şişkinlik yapar. Veremezsin yoncayı. En az biçeceksin, bir gün bekleteceksin. Ama korunga öyle değil. Sür buraya yayılsın. Mesela bir biçtikten sonra sür yayılsın hayvan, şişkinlik yapmaz. Yani öyle bir özelliği var korunganın. Sütü artırır kesinlikle. Mesela kışın normal şey ettikten sonra korungayı vermeye başladın mı bir hayvanda 3 kiloya yakın süt artıyor. 3 kilo da bugünün şartlarıyla 21 lira. Mesela 3 kilo düşük alıyorsun korungayı vermediğinde. Yani verdiğinde 3 kilo, 20 kilo veriyorsa hayvan 23 kiloya çıkartıyor bunu. Korungada ilk ekilirken tarlalarını hazırlıyorsun. Sürümünü yapıyorsun. Bizim buralarda çok malzeme şeyi yok. Sürgeni çektik. Ekimimizi eliyle ektik. Taban gübresini kullandık. Onun haricinde Cenab-ı Allah veriyor, biz biçiyoruz geri kalan yıllarda da. Başka bir gübre kullanmıyoruz. Hayvancılık yapan insana tavsiye ederim. Mesela hayvan hasta olsun, at önüne paket korungayı, onu yer. Yani hiçbir şey yemese korungayı yiyor. Yani yaşadık biz bunları. Şimdi Büyükşehir Belediyesi buna destek vermeseydi ben korunga ekmezdim. Yine arpa falan ekerdik şeylere, kıraçlara. O da bazen biçer parasını karşılamazdı. Biçer derdik. Ya şunu al git. <laughs> O da yok ben ne yapacağım, paramı verin derdi. Yani o şekildeydi. Ama şimdi biçiyoruz mesela yaş hesaplasan yani dekarda 1000-1500 kilo yaş ot olarak şey veriyor, tonaj veriyor. Ha mesela bir yerden 30 balya çıkıyor. O da az değil yani bir dekar yerden. Korungayı tam çiçeklenme döneminde. Haziran, bizim buralar için söylüyorum. Haziran 15. 10-15 arasında biçeceksin. Tamamen çiçek. Yani o çiçek özelliğini kaybetmeyecek. Artı hayvandan ziyade arı öyle bir bal yapar ki sadece otur arının sesini dinle korunganın içerisinde. Yani öyle bir huzur verir ki Haziran 10-15 arasında çiçeklenme dönemi, tamamen çiçeklenme döneminde biçilecek. Ya beklerse o da olur. Tohumunu alırsın. Tohumunu da yem olarak verdin mi? Yani her yemden üstün. %35-36'lara varan bir protein değeri var tohumunun. Yani onu da yem olarak verebilirsin. Ama bize şey daha cazip geliyor. Yani yaş biçip paket yapmak daha cazip geliyor. Çiçeğini dökmüyor. Fazla duruyor. Mesela öbürkünden çok bir saman olayı durmaz o zamanlar.
Bize paket yapmak daha avantajlı geliyor. Paket olarak şey yapıyoruz. Burası 2 tane falan. 5 tane de arka tarafta var. Kaliteli hayvancılık için kaliteli kaba yem, yorunga kullanmak gerekir.